Ediyorum. Yoğun bir katılım var. Meclis üyelerimizin tamamı burada. Basından da, kıymetli basın mensuplarından da yoğun bir katılım var. Bu bizi öncelikle çok mutlu etti. Bunu belirtmek isterim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim katıldığınız için. Kıymetli basın mensupları, bu toplantıyı bir tanışma toplantısı gibi organize etmek istedik. Malumunuz 31 Mart genel seçimlerinden sonra 17 Nisan itibariyle ilk meclis toplantımızı gerçekleştirdik. Bu meclis toplantısında yine bildiğiniz üzere bir başkan, iki katip üye, iki başkan vekili, encümen üyeleri ve birlik üyeleri seçimleri gerçekleşti. Bu seçimin sonrasında İl Özel İdaresi'nde ve mecliste yeni bir yapılanma oluştu, yeni bir yönetim oluştu. Bu yönetimle ve kıymetli ilçelerden seçilen 40 meclis üyemizle sizlerin tanışması için bu toplantıyı organize etmiş bulunmaktayız. İkinci amacımız da bizim şu ana kadar yaptığımız mantalite olarak çalışma sistematiğimizi ve sonrasında da nasıl çalışacağımıza dair sizlere ve sizlerin nezdinde halkımıza bir bilgilendirme yapmak üzere tüm meclis üyelerimize ayrı ayrı tek tek teşekkür ederim. Bu hem bizim bir onur kaynağı oldu hem de çok büyük bir misyon yükledi. Bu misyon nedir? Bu misyon önümüzdeki dönem meclisin birlik beraberlik içerisinde çalışma gerekliliğini bize çok net anlattı. Bu birlik beraberlik, istişareler sonucu oluşan bir birlik beraberlik olması da bizi ayrıca mutlu ediyor. Bu dönemde biz istişare kültürünü oturtmaya için elimizden gelen tüm mücadeleyi vermekteyiz. Bu anlamda da bize hem AK Parti grubu, hem MHP grubu ve hem CHP grubu çok büyük destek vermekte. Ve bu da bizim çalışmamızı çok olumlu etkilemekte. Malumunuz 40 meclis üyesinin kendine ait bir seçim bölgesi var. Her ilçeden ayrı ayrı seçilerek, ayrı ayrı partilerden mecliste kendi seçmenini temsil etmek üzere buraya gelen, bir misyon yüklenerek buraya gelen meclis üyelerimizin seçim zamanı verdiği sözlerin yerine getirilmesiyle alakalı biz meclis başkanlığı olarak tüm meclis üyelerimizin arkasında olduğumuzu belirtmek isteriz. Kendilerinin verdiği sözlerin öncelik sıralamasına göre bunun çalışmasını yapıp hem önce kendilerine sonrasında da seçim bölgelerine aktarılması konusunda bu bilgilendirme zamanı gelince yapacağız. Zamanı gelince dememdeki özellik şudur.
Biz şu anda 2023 Kasım ayında gerçekleştirilen bir programı, biz bir bütçeyi devam ettirmekteyiz. Olaya şöyle başlamak istiyorum. Özel idare, İl Genel Meclisi ve idare olarak ikiye ayrılmakta. İl Genel Meclisi bir seçilmişlerden oluşmakta ve bu İl Genel Meclisi'nin görevi İl Özel İdare'nin yapacağı hizmetlerin kararını almak ve aldığımız bu kararların uygulanmasıyla alakalı denetim mekanizmasını kurmak. Meclis üyemiz de bunu görmüştür. Seçim zamanı İl Genel Meclisi'ne verilen oyların seçmen tarafından tam anlam ifade etmediği oluştu bizlerde. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Özel idare ve İl Genel Meclisi ne yapar? Nasıl bir çalışma içerisindedir? Aslında seçmenimizin birçoğu buna tam vakıf değil. Bizim birinci görevimiz bunu bir şekilde sizlerin de aracılığıyla aslında hem seçmenimize hem Tokat halkına bunu anlatmaya çalışmak. Mücavir alanlar dışında kalan seçmenler aslında bir nebze biliyorlar bunu. Ama mücavir alan içerisindeki seçmenlerden de biz oylar almaktayız. Burada oy pusulalarında biliyorsunuz belediye başkanlıklarına, belediye meclis üyeliklerine, muhtarlıklara oy veriliyor ve ayrıca İl Genel Meclisi'ne de oylar verilmekte. Fakat şehirde, yani mücavir alan içerisinde yaşayan, oy kullanan seçmenlerimizin birçoğu İl Genel Meclisi ayrımını çok aslında bilmemekte. Bu dönemde biz bunun da farkındalığını oluşturmakla alakalı bir görev üstlendik. Dolayısıyla az önce size İl Genel Meclisi'nin çalışma sistematiğini anlatma sebeplerinden bir tanesi de budur. Bir diğer ikincisi de şudur. Malumunuz biz karar organıyız, idare kısmı da yürütme organı. Ve idare kısmına aslında yol haritasını belirleyen, bu planlamayı yapan kısım biz seçilmişleriz. Dolayısıyla bu planlama esnasında bizim öncelik belirlememiz gerekiyor. Neden öncelik belirlememiz gerekiyor? Pandemiyle başlayan, sonrasında deprem, sonrasında ekonomik kriz ve tasarruf tedbirleriyle devam eden bu süreç, bütçe anlamında bizi bazı sıkıntılara sokmuştur. Doğrudur. Fakat bir anlamda da elimizi güçlendirmiştir. Burada bir parantez açıyorum. Bir ekonomist olarak bu tasarruf tedbirlerini tamamen destekliyor ve arkasındayım. Çünkü ülkenin ekonomisi her şeyden önemlidir. Bizim alım gücümüzün yeniden yerine gelmiş olması tüm hizmetlerden daha kıymetlidir. Dolayısıyla bu tasarruf tedbirlerini biz sonuna kadar meclis olarak destekliyoruz ve bu anlamda da çalışmalarımızı başlattık ve yapıyoruz. İnsanın insan olduğundan ötürü haklarını öncelikle su ve kanalizasyon olarak belirleyerek böyle bir çalışma yapmak üzere bir planlama yapacağız.
Bir diğer husus da şu, bu istişare ve birliktelikten kaynaklanan bir sorumluluk üzere şeffaf bir yönetim oluşturmaya çalışıyoruz. Şeffaflıktan kastım, yapacağımız her işlemde, alacağımız her kararda bunu grup başkanları vekillerimizle ve grup üyelerimizle, tüm meclis üyelerimizle istişare ederek almaya çalışıyoruz ki aslında biraz gecikmemizin, özür dileyerek biraz gecikmemizin sebebi de bu istişarelerden bir tanesi.
Tüm kararlarımızı oy birliğiyle ve tüm önergelerimizi de 3 parti grubunun ortak kararıyla verilmesi hususunda bir çalışmamız var. Yani 45-50 günlük süreç içerisinde birlik, beraberlik ve istişare noktasında hiçbir sıkıntımız olmadığını sizlere tekrar iletmek istiyorum. Şeffaf bir yapı olacağımızı ve bu toplantıları sizlerle periyodik aralıklarla yapacağımızı da belirtmek isterim.
Hem meclis üyelerimiz hem sizlerle beraber bunu hem sizlere hem de vatandaşımıza, seçmenimize, halkımıza anlatmak üzere bir çalışma yapmak isteriz. Bu anlamda da desteğinizi bekliyoruz. Bu duygu düşünceler ile ben sözlerimi sonlandırırken 40 meclis üyemize tamamını sizlerin önünde tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bu istişare kültürünü, bu birlikteliği destekledikleri için, bize bu anlamda destek verdikleri için hepsine teşekkür ediyorum. Sizlere de katıldığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Eğer bir sorunuz varsa alabiliriz. Arzu ederseniz ben bir tanışma olsun diye meclis üyelerimizin isimleri ve meslekleriyle kendilerine birer söz vermek isterim.
Daha çok olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Cemal Erdoğan, Zile İl Genel Meclis Üyesi, Cumhuriyet Halk Partisi'nden herkese teşekkür ederim.
Hüseyin Yücel, Almus İl Genel Meclis Üyesiyim. Tüm basın arkadaşlarıma da, basın mensup arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Bizi onur ettiniz. Saygılar sunarım.
Başarımız hizmetimiz olacak. Hepiniz hoş geldiniz.
Pazar İl Genel Meclis Üyesi MHP Dursun Türk, emekliyim.
Çiftlik Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclis Üyesiyim. Emekliyim, esnafım.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclis Üyesiyim, emekliyim, esnafım, çiftçiyim, üreticiyim, tüketiciyim. Hepiniz hoş geldiniz.
Ahmet Yılmaz, MHP Merkez İl Genel Meclis Üyesiyim, esnafım. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Orhan Ertürk, Milliyetçi Hareket Partisi Tokat Merkez İl Genel Meclis Üyesiyim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Yusuf Uzun, Milliyetçi Hareket Partisi Sulusaray İl Genel Meclis Üyesiyim. Hepiniz hoş geldiniz. Nakliyeciyim, memleketin yükünü taşıyorum. Bu anlamda buraya geldik. İnşallah burada bir hizmetler yapmaya çalışacağız.